Sayılar dördüncü testimizle devam ediyoruz. Yine yeni nesil sorularla Olağanüstü Matematik kitabının sorularını çözüyorduk. Bakalım birinci sorumuza. Aşağıda tanımsızlığın ve belirsizliğin tanımı verilmiştir. A sıfırdan farklı bir sayı olmak üzere A bölü sıfır ifadesi tanımsızdır. Eğer A sıfır ise sıfır bölü sıfır ifadesi de belirsizdir diyor. Tamam. Buna göre bu ifadeyi tanımsız veya belirsiz yapan x değerlerinin toplamı nedir? Yani ne demek istiyor? Aşağıyı sıfır yapan değerleri bul ve yukarıyı sıfır yapan değerleri bul. Bir bakalım. Önce şurayı bir düzenleyelim. Bir kere burayı düzenlemek için benim ne yapmam lazım? İstersen şurada payda eşitlersin. İstersen direkt dört bunu çarpıp sekizi çıkarırsın değil mi? Şimdi onu yapalım. Tabii. Bunun komple tanımlı olması için buradaki her ifadenin tanımlı olması gerekiyor. Mesela burada siz x yerine üç yazdığınız zaman üç eksi üç ne yapar? sıfır yapar. Yani bakın bu ifadenin paydası sıfır olmuş olur. Payda sıfır olduğu zaman ne oluyordu? Tanımsız olmuş oluyordu. Yani bir tane x eşittir üç değeri için bu adam tanımsız. Şimdi alt kısmını düzenliyorum. dört ile çarpıyorum burayı. dört x eksi on iki eksi sekiz bölü x eksi üç demiş. X eksi üç yukarıya atıyorum. yirmi x eksi altmış bölü dört x eksi yirmi mi oluyor? Evet. Şimdi burada e, bakalım mesela sadeleşiyor mu bunlar? Evet, hepsi dörde bölünüyor. Sadeleştirelim. beş x eksi on beş bölü x eksi beş. O zaman buraya bakın bakalım. Üst tarafı tanımsız yapan ifadem ne? üç. Aşağıyı tanımsız yapan ifadem ne? beş. Burada tanımsız yapan değerler, yani sıfır yapan değerleri arıyordum ben. üç ile beşmiş. Toplamlarını soruyor bana. O da sekizmiş. Geçelim bakalım. Hassas bir kumaş terazisi varmış. Kumaşın bir metrekaresinin gram olarak değerini gösteren bir teraziymiş bu. bir metrekaresinin ağırlığını bulmak için kumaştan numuneler kesiliyor diyor. Aşağıda en fazla yüz gram tartan. En fazla yüz gram tartıyormuş bu terazimiz. Ee, konumlandırılmıştır diyor. Tamam. Sarı renkli kumaş tartıya konulduğunda mavi ibre şekildeki gibi olmaktadır. He, mavi ibre nereye geliyormuş? Buraya geliyormuş. Şimdi eğer en fazla yüz gram tartıyorsa bu, yani bunun en fazla yüze kadar çıkması lazım. O zaman burada bakın kaç bölme var? bir, iki, üç, dört, beş bölme var. beş bölmenin hepsinin toplamı yüzmüş. Siz yüzü beşe bölerseniz bir bölme kaç grama tekabül ediyor? yirmi grama. Yani burası yirmi gram, yirmi gram, yirmi gram bu şekilde gidiyor. Ve her yirmi gramlık bölmede bakın bir, iki, üç, dört, dörde bölünmüş değil mi? Tamam. O zaman her biri yirmiyi dörde bölerseniz beş. Yani bunlar beş, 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 beş gidiyor. Şurası diyor bakın şu mavi olan e, bizim kumaşımızın ağırlığını gösteriyormuş. Bakalım kaç olacak kumaşımızın ağırlığı? yirmi, yirmi, kırk, kırk beş, elli, elli beş. Gördünüz mü bakın? Kumaşın ağırlığını soruyordu zaten bize. O da elli beş grammış.
Evet, çok basit bir soruymuş. Yusuf matematiğe olan tutkusundan dolayı pastanesindeki ürünlerin fiyatlarını aşağıdaki gibi etiketlemiştir. Ha. Tabii siz buraya girerseniz eminim buradan hiçbir şey almadan geri çıkarsınız, değil mi? Şimdi ne diyormuş? Bakın baklavanın e, gramı otuz beş çarpı on üzeri eksi üç T L'ymiş. Tulumbanın gramı bu kadar, kuru pastanın gramı da bu kadarmış. Buna göre diyor baklavadan şu kadar almış, tulumbadan bu kadar, kuru pastadan da bu kadar almış. Toplam ne kadar ödemiştir? Şimdi burada verilen gram fiyatı bakın fark ettiyseniz alınan kilogram olarak alınmış. O zaman biz bunları bir kilograma çevirelim. Ee, bir gramı bu kadarsa bir kilogramı bulmak için ne yapmam lazım? binle çarpmam lazım. O zaman burada binle çarpmak demek on üzeri üç ile çarpmak demek aslında. Bunlar giderse demek ki otuz beş liraymış kilosu. Bunu da on üzeri üç ile çarparsanız eğer bu gidecek. Bir daha on ile çarptığınız zaman on iki lira olmuş olacak. on üzeri üç ile çarparsanız burada on üzeri eksi bir kalacak. Yani şuradan bir tane sıfır götürmeniz demek bu. Ne olacak kilosu? yirmi beş T L olacak. O zaman bakıyorum. Baklavadan şu kadar alıyormuş. dört yüz çarpı on üzeri eksi üç çarpı baklavanın kilosu otuz beş artı elli çarpı on üzeri eksi iki tulumbanın kilosu ne kadar? on iki. Kuru pastadan sekiz bin çarpı on üzeri eksi dört çarpı yirmi beş alıyormuş. Evet, şimdi bunu hesaplayalım. Şimdi bu yüz ile buradakini çarparsanız bakın şurası ne olur? Eksi bir olur. dört çarpı otuz beş ne yapar? dört kere iki tanesi yetmiş, yüz kırk yapar. yüz kırkın da şöyle düşünün, yüz kırk çarpı on üzeri eksi bir. Bu on üzeri eksi bir demek bir bölü on demek. Yani bir tane sıfırı gidecek o zaman. Burası ne olmuş olacak? on dört olmuş olacak. Buraya bakalım. Şimdi on iki ile elliyi çarparsanız burası altı yüz yapacak. altı yüz çarpı on üzeri eksi iki demek. iki tane sıfırın gitmesi demek. Yani burası da altı olmuş oldu. Buraya bakıyorum. on üzeri eksi dört. Bir kere şu sıfırları silerseniz burası on üzeri eksi bir kalmış olacak. sekiz tane yirmi beş ne yapar? iki yüz mü yapar? iki yüzden de bir tane e, eksi bir olduğu için birini sildiğiniz zaman burası da yirmi olmuş olacak. Toplarsanız yirmi, yirmi, kırk. Demek ki e, şeye pastaneye ne kadar ödemiş bizim adam? kırk T L ödemiş. Bakın aferin, yine bunları hesaplamış, almış çıkmış. Evet, geçtik. Burada neler var? Kare şeklinde olan farklı renkteki kartonların alanları verilmiş. Tamam. Bunun alanı yüz kırk dört bölü yüzmüş. Şimdi karenin alanını biz kenarla kenarı çarparak buluyoruz ve iki kenar birbirinin aynısı. O zaman burada ne ile neyi çarparsan yüz kırk dört bölü yüz yapar. on iki bölü on ile on iki bölü onu. O zaman bir kenarımız on iki bölü onmuş. O da neymiş? bir virgül ikiymiş. Peki burası kırk dokuz bölü yüzden sıfır virgül yedi. Burası bir bölü yüzden sıfır virgül bir olacak bir kenar uzunluğu. Bu şekilde bir e, şekil dört oluşturulmuş. Bunun çevresi ne kadardır diyor. Yazalım. Bu burası bir virgül iki, bir virgül iki, bir virgül iki. Şurası sıfır virgül yedi.
sıfır yedi, sıfır bir, sıfır bir, sıfır bir, sıfır bir, sıfır bir, değil mi? Ne kaldı bakın? Şundan şurası kaldı yazmadığımız. Şimdi bunun tamamı bir virgül iki. bir virgül ikiden sıfır virgül biri çıkarırsak şurası bir virgül bir olur. Şurası da bu arada ne? sıfır virgül yedi, bunu da yazalım. Şunun tamamı sıfır virgül yedi. Nereye çıkaracağım? Şuraya çıkaracağım. Şimdi oraya, şurayı da nereden bulurum bakın. Tamamı bir virgül iki ya. bir virgül ikiden sıfır virgül yediyi çıkarırsam eğer şuraya kalacak. Neresidir orası? Nedir orası diyemedim. sıfır virgül beştir. Tamamı sıfır virgül yedi ise buraya ne kalır? sıfır virgül iki kalır. Tamam. Şimdi bunları toplayalım. üç tane bir virgül iki var. Yani üç virgül altı diyelim. sıfır virgül yediden bir, iki, üç tane var. O da iki virgül bir. sıfır virgül birden beş tane var. sıfır virgül beş. Başka ne var? Şurada bir sıfır virgül ikimiz var galiba. Bir de şurası var. Yalnız şuraya bir nokta bir demişiz ama yanlış demişiz. Bu mavinin tamamı sıfır virgül yedi. sıfır virgül yediden sıfır virgül biri çıkarırsak sıfır virgül altı olur burası. Evet. Şimdi bunları toplarsak şurası üç, beş virgül yedi yapar. beş virgül yedi ile bunu toplarsan altı virgül iki yapar. altı virgül dört yapar. yedi yapar. Değil mi? Tam yedi olmuş oldu. Evet. Neymiş? Denizliymiş. Toplama yaparken bu arada nasıl yapıyorsunuz? Virgüller alt alta gelecek şekilde. Mesela topluyorsun, bunu buraya yazıyorsun. Yine virgülünü koyuyorsun. Elden elde olmuş oluyor. Bu ikisini topluyorsun. Eldeyi de bunun üzerine yazıyorsun. Anlamadığınız kısımları yorum kısmından mutlaka sorun arkadaşlar. Aşağıda üç kare ile oluşturulmuş şekle göre pembe kare içindeki rakam yeşil kare içindeki sayı adedi kadar yan yana yazılarak paya. Dur bir dakika, ne demiş burada şimdi? Ee, pembenin içindeki diyor, yeşilin içindeki kadar yan yana yazılıyormuş. Yani dörtten üç tane yan yana yazmış. Aşağıya da yine şu ikiyi üç kere yan yana yazmış. Yine yeşil kare kadar. Tamam. Bunları o şekilde yapacağız o zaman. Şimdi üçü beş kere yazacağız yan yana. bir, iki, üç, dört, beş. Bölü diyeceğiz. beş kere altı yazacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. altı tane sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aslında burada bir şey gelecek bakın. Yazmasanız da. Neyse. altı tane dört. bir, iki, üç, dört, beş, altıymış. Neye eşitmiş bu? A tane A. Bakın şu sol kısımda e, fark ettiniz mi? Mesela burası otuz üç bin üç yüz otuz üç, burası altmış altı bin altı yüz altmış altı. Yani aşağısı yukarıdakinin iki katı. O zaman burası aslında direkt bir bölü iki. Burası da bakın yukarısı aşağıdakinin iki katı. Yani direkt iki. Burada da A tane A yazacakmışım. Bilmiyorum kaç tane. Yani A tane olacak toplam. Aşağıya da A tane iki yazacağım.
A tane. Bakın burada sekiz bölü dört, üç bölü altı çıktı. O zaman burası da A bölü iki çıkacak. Aynı şekilde yan tarafta A tane ikiyi bu sefer yukarıya yazacağım. Aşağıda A tane A yazacağım. Yani bu sefer de iki bölü A çıkacak. Gördünüz mü? Buradan işlemlerimizi yapalım. Sol taraf ne çıkacak? beş bölü iki. Sağ taraf A kare artı dört bölü iki A mı çıkacak? Evet. İçler dışlar yaparsak iki A kare artı sekiz. Hepsini bu tarafa atalım. Şimdi e, her tarafı ikiye böldüğünü düşün ve sonra ne yap? Şey ayır, çarpanlarını ayır. A'yı A desen A buradan ya dört geliyor ya da bir mi geliyor? Evet. A'nın alabileceği değerlerin toplamı nedir diyordu bize. dört ile biri toplarsak beş olmuş oluyor. Bence gayet güzel bir soruydu arkadaşlar. Geç bakalım, geç bakalım. Kara tahta ne diyor? Devirli sayılar konusunun anlatıldığı bir sınıftaki tahtanın bir bölümü. Tahtanın silinmesinden dolayı okunamamaktadır. Ha, şurası silinmiş, bakın o yüzden okunamıyormuş. E, tahtada verilen kuralın bir, böl- kuralın bir bölümünü okuyamayan Sevgi, payda kısmında virgülden sonra devretmeyen basamak sayısı kadar dokuz ve dokuzların sağına virgülden sonra devreden basamak sayısı kadar sıfır yazılacak şeklinde yorumlamış. Hmm. Normalde biz şu sayıyı bir virgül iki yüz on iki diyor. Bunu normalde bakın şu şekilde çözüyoruz. Diyoruz ki bin iki yüz on iki eksi e, üzerinde çizgi olmayanlar on iki bölü bir tane dokuz yazıyorum çizgi olmayan ve kaç tane devrediyor? iki tane. iki tane de sıfır yazıyorum. Yani bunun doğru cevabı bin iki yüz bölü dokuz yüz normalde. Ama diyor bunu şey yanlış anlamış. Şurasını okuyamamış, silik çıkmış. Onu şu şekilde yorumlamış diyor. Payda kısmında virgülden sonra devretmeyen basamak sayısı kadar dokuz. Yani paydasına virgülden sonraki devretmeyen bir tanesi devretmiyor. O yüzden bir tane dokuz koyacağız demiş. Ha burada bir dakika. Şurayı yanlış yazdım ya. Niye uyarmıyorsunuz? Şurası dokuz yüz değil dokuz yüz doksan. Kaç tane sayı devretmemiş? Pardon, kaç tanesi devretmiş? iki tanesi. O yüzden iki tane dokuz olacak. Sonra virgülden sonra bir tanesi devretmemiş. dokuz yüz doksan şurası, tamam mı? Bunu sadeleştiririz birazdan. Şimdi bu yanlış anlamış. Demiş ki virgülden sonra devretmeyen basamak sayısı kadar dokuz. Bir tane devretmeyen var, bir tane dokuz. Devreden kadar da sıfır olacak diye anlamış. Yukarısını zaten okuyor. Ne diyordu? Paydaya virgülün sağındaki devreden basamak sayısı kadar. Ha, şurayı paydayı doğru anlamış. Şurada doğrusunu yazıyor. Pay, pardon payda diyorum ya. Pay kısmı iyice karıştırdım. Payı doğru anlıyor. Payda sıkıntı yok. Tamamından şeyi çıkaracak. Ama paydayı yanlış anlıyor. Burası eksik olduğu için bu şekilde anlıyor ve düzelttik biz onu, yazdık. Burası ne oldu? bin iki yüz bölü dokuz yüz oldu. Bu yanlış sonuç.
on iki bölü dokuzdan üçe böl dört bölü üç. Şu da bizim doğru sonucumuz. E, üçe bölersen kırk, üçe bölersen otuz üç. Bu doğruyla diyor yalnız sonucun toplamı nedir diyor. kırk bölü otuz üç ile artık buradan sonrası rasyonel sayılarda toplama işlemi. Bunu on bir ile genişletirsen burası kırk dört yapar. kırk daha seksen dört bölü otuz üç yapmış olur. Şıklara bakıyorum, var mı böyle bir şey? Yok. Hepsinin paydası on bir. O zaman üçe bölmem lazım. üçe böldüm. iki kere üç altı, yirmi altı. yirmi altı bölü on bir çıkmış oldu. Tabii. yirmi altı çıkar mı? yirmi sekiz. İşlem hatası yapmayın benim gibi. Okey, seksen dördü üçe böldüğünüz yirmi sekiz çıkmış oldu. Evet, geçtik. Makaralar var üç adet. Mavi, kırmızı, sarı. Elektrikçi Fazıl'ın bir inşaatın elektrik tesisatının döşemesinde mavi kablonun bu kadar kadar kabloya ihtiyacı varmış. Hemen onu hesaplayalım. Bu ne demek? iki kere dört sekiz, bir daha dokuz bölü dört demek. Şimdi mavinin dokuz bölü dördünü bulmak için dokuz bölü dört ile çarpıyorum. dörde böl, dörde böl, dört kere dört, on altı, yirmide dört, kırk beş. kırk beşe de dokuzu çarpalım. dört yüz beş mi oldu? Evet. Demek ki dört yüz beş metre kabloya ihtiyacı varmış. E tamam. Diyor ki bir de e, yukarıda verilen kabloları kullanıyor diyor. Ne kadar daha kabloya ihtiyacı vardır diyor. Çok kolay bir soru. Hemen bunları toplayalım. yüz seksen, doksan, iki yüz yetmiş, yüz elli ile de toplayın. yüz elli daha dört yüz yirmi yapar. E, yüz, dört yüz beş metre elimde vardı. Benim o zaman ne kadara ihtiyacım var? on beşe ihtiyacım var. Burada da basit bir aslında kesir sorusu gibi diyebiliriz. Evet, sürahilerde meyve suları varmış. E, ve miktarları belirmiş, belirtilmiş. Vişne suyumuz bu kadar litre, bu da bu kadar litreymiş. Neriman vişne ve portakal suyunu eşit miktarda karıştırarak en fazla miktarda karışık meyve suyu yapacaktır. Neriman portakal suyunun kaçta kaçını karışık meyve suyu yaparken kullanmamıştır diyor. Ha. Şimdi eşit olarak şey yapacakmış ya, e, paylaştıracakmış ya. Burası kaç? iki kere dört sekiz, dokuz bölü dört mü? Tamam. Burası üç kere beş, bir daha on altı bölü beş. Bu ikisini toplayıp ikiye bölelim bakalım. on altı bölü beş. ikiye bölelim ki bundan ne kadar, bundan ne kadar alacağız. Yo, sen niye öyle bir şey yapıyorsun ki? Hocam ne yaptın hocam? Şimdi bunlardan en küçüğü hangisi ise direkt onu alman daha mantıklı değil mi? dokuz bölü dört mü küçüktür? on altı bölü beş mi küçüktür? Paydalarını eşitlersen bunu beş ile genişlet. beş kere dokuz kırk beş bölü yirmi. Bunu dört ile genişletirsen altmış dört bölü yirmi. Hangisi daha az? Bu. O zaman bunun kırk beş bölü yirmisini alırsın. Bundan da kırk beş bölü yirmi alırsın. Eşit olmuş olur. Artık geriye kalanı da kullanmamış olursun. Zaten ne kadarını kullanmadın diyor. altmış dört bölü yirminin kırk beşini kullandıysan çıkar bakayım ne çıkıyor?
Ne çıkıyor kız? on dokuz bölü yirmi mi çıkıyor? Bunu kullanmamış. Ne diyordu? Portakal suyunun kaçta kaçını kullanmamıştır? He. Portakal suyumuz on altı bölü beş. Bunun diyor kaçta kaçı, yani x ile çarpalım. Sonucu on dokuz bölü yirmi olsun. Tamam. Buradan hemen x'i bulmak için beşi buraya ben çarpı beş diye atarım. on altıyı da altına atarım. Böyle böyle burası dört olur. Başka sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor galiba. dört kere altı yirmi dört, altmış dört olur. Yani ne olmuş oldu? on dokuz bölü altmış dördünü kullanmamış oldu. Evet, bunu da hallettik mi? Hallettik. Halledemeyen lütfen yorum kısmından yazsın. Test beşte görüşmek üzere.